Arkadaşlar şimdi karşıt basınçlı dolum sistemi yaptım ben. Maliyeti biraz ucuz. PPRC buradan. Gayet de güzel dolduruyorum. Gördüğünüz gibi karbondioksit tüpümüz. Gaz geliyor. Burada bir T'miz var. Bunlar hep arıtma malzemeleri. Sanayi tipi arıtıcıların malzemelerinden İzmir Gıda Çarşısı'ndan aldım bunları. Buradan biri fıçımıza gidiyor, biri aparatımıza gidiyor gaz olarak. Gördüğünüz gibi gaz buradan musluğumuza geliyor. Fıçımızdan biramız da musluğumuza geliyor. Şurada dikkat edilecek bir nokta var. Şu bira gelen hortumu 10 mm yaptığınızda köpük daha çok oluyor. Bunu 8 mm yaparsanız daha güzel köpüksüz bir dolum yapıyorsunuz. Şu aparatı tanıtayım size. Şimdi şu depo musluğumuz şunlar. Arıtma sistemlerinin depo muslukları. Şimdi bu depo musluklarını gördüğünüz gibi bir tarafı pasolu, bir tarafı geçmeli dirseklerle birleştirdim. Ortaya bir T koydum. Şurada gördüğünüz gibi bir aslında onluk yok. İçinden bir tane sekizlik geçiyor. Şurayı biraz ısıtarak mühürledim ben. Hiçbir kaçak yapmıyor. Şunu görüyorsunuz. Şu 8 mm hortum bunun içinden geçip şuradaki 10 mm T'nin içinden geçip şişenin dibine geliyor. Şişenin dibine geliyor ve şurada da şişenin ağzında kalıyor şey var. 10 mm hortum var. Gördüğünüz gibi şu contayı da şişe hava kaçırmasın diye yaptım. Şimdi örnek bir tane dolduralım. Evet arkadaşlar, öncelikle gazımızı açıyoruz. Şişenin içi gazla doldu. Kapatıyoruz. Tahliyeden tahliye ediyoruz. Tekrar gazımızı açıyoruz. Tekrar kapatıyoruz. Şimdi biramızı açıyoruz. Biramızdan gelen vanamızı açıyoruz. Ve tahliyemizi yavaş yavaş açarak şöyle biramızın şişeye dolmasını sağlıyoruz. Bakın doluyor. Gördüğünüz gibi gayet de güzel dolum yapabiliyoruz. Hiç hava almadan. Çok köpürürse bile köpüğü tahliyeden atıyor. Bir sıkıntı yaratmıyor ama fakat köpürmezse daha iyi olur düşüncesindeyim. Bakın oluyor şişemiz.
Gördüğünüz gibi seviyesine geldiğinde tabii o kadar da köpük olacak. Biramızı kapatıyoruz. Tahliyemizi tekrar açtık. Gördüğünüz gibi şişemiz doldu. Ve Starsan'da tuttuğumuz kapağımızı kapatıp kapaklama aletimizle kapaklıyoruz. Evet arkadaşlar, işlem bu. Gördüğünüz gibi gayet güzel şişeleniyor. Görüşmek üzere.